Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hearts, son dönemlerde etkili bir performans sergilemiş gibi görünüyor ve bu maçta da formunu sürdürmek isteyecektir. Omonia Nicosia ise defans hattındaki zaaflarını kapatmanın yollarını aramakta. Ancak rakibinin hücum gücünün yüksek olduğu göz önünde bulundurulduğunda, bu işin zorluğunu da aşmaları gerekecek. Her iki takımda da hücum gücünün yüksek olduğunu ve karşılıklı gollerle maçın çekişmeli geçebileceğini düşünüyorum. Tabii ki, bu durum gol sayısının da yüksek olabileceğini gösteriyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.